Bonjour à tous, herkese merhaba. Evet, sizlerle bugün yeni bir metin daha işliyor olacağız. Peki bu metnimizde ne göreceğiz? Aslında size birazcık haberlerden farklı bir içerik hazırlamak istedim. Yine aynı mantıkta ilerleyeceğiz. Tek tek inceleyeceğiz önümüzde gördüğünüz metni. Bir paragraf daha var aşağıda, şu anda ekranda görmüyorsunuz. Kelimeler nelermiş, ne anlamda kullanılıyormuş, cümlelerimiz nasılmış bunları göreceğiz. Metnimiz motivasyon metni. Özellikle Fransızca çalışırken bazen motivasyonunuzu kaybettiğinize dair mesajlar alıyorum Instagram'dan da ya da mail atıyorsunuz. Ben de size fikir olsun diye böyle bir motivasyon metni çevirelim istedim. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Vous êtes prêts? Allez, c'est parti. Evet, öncelikle her zamanki gibi ben cümlemizi okuyacağım. Arkasından da tek tek ne diyormuş bakacağız. Başlayalım. Que ce soit pour faire un régime, travailler, se lancer dans un projet personnel, pas simple de toujours rester motivé. À moins de suivre nos conseils pour garder une motivation à toute épreuve. Şimdi neden hepsini okudum? Aslında bunların hepsi bir cümle, aralarda nokta olsa da yani birbirine bağlı olduğunu anlamanız için okudum. Peki, cümlemiz bakın. Que ce soit pour. Que ce soit pour ne demek? Ne? Bunu hemen yazalım aslında. Ne için olursa olsun. Yani şunu demek istiyorum. İster mesela que ce soit dediğim zaman ister şu olsun ister bu olsun diyeceğiz. Ama burada gördüğünüz que ce soit pour dediği için ne için olursa olsun. Yani arkasından gelecek şeyler. Şöyle yazalım. Ne için olursa yazamıyoruz. Çünkü yanlış klavyeye yazıyorum. Ne için olursa olsun anlamına gelecek. Yani şunu demek, ister nokta nokta için olsun, ister nokta nokta için. Arkasından ne olduğunu biz bunu gördükten sonra anlayacağız. Mesela ne diyor? Faire un régime. Evet, bakın rejim nereden geliyormuş? Bu şekilde yazılıyor Fransızca'da da. Rejim şeklinde okunuyor. Faire un régime. Bakın faire fiiliyle kullanılmış. Rejim yapmak, perhiz yapmak. Bizde perhiz de deniliyor. Artık kullanılıyor. Diyet yapmak. Faire un régime. Yani diyor ki ister diyet yapmak için olsun, rejim yapmak için olsun. Devam ediyor. Travailler. Travailler ne demekti? A1'ler bunları öğrenmiş olduğunuzu umuyorum. Travailler çalışmak anlamına gelecek. İster çalışmak için olsun, ister rejim yapmak için olsun. Devam ediyor. Se lancer dans un projet personnel. Şimdi projeyi yakaladık. Proje, proje demek. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey un projet olması. Yani maskülen olması. Peki un projet personnel diyor. Yani kişisel bir proje diyor. Peki se lancer dans ne anlama geliyor?
Bakın burada gördüğümüz fiilimiz lancer. Ama burada bir kalıp halinde görüyorsunuz. Se lancer ve dans. Se lancer dans bir işe atlamak, bir işe başlamak, atlamak demeyeyim de atılmak diyelim. Bir işe atılmak, bir işe başlamak diyor. Neye başlamaktan bahsediyor burada? Kişisel bir projeye başlamaktan bahsediyor. Yani cümlemize şöyle baktığımız zaman ne diyor? İster, bakın ister rejim yapmak, çalışmak, kişisel bir projeye başlamak olsun. Yani ne olursa olsun diyoruz. Devam ediyor. Pas simple de toujours rester motivé. Şimdi burada gördüğünüz pas kelimesi ne anlama gelecek? Olumsuzluk anlamı verecek cümlemize. Özellikle kalıbımızı biliyorsunuz. Ne pas. Ne kelimesi konuşma dilinde çoğu zaman atılır veya bir önceki kelimenin sonunda n sesi vererek birleştirilir. Ama konuşmada özellikle olumsuzluk vermek istiyorsa pas mutlaka olmalı. Yazarken tabii ki doğru kurallarımız gereği yazmamız gerekiyor. Sınavlara hazırlanırken ya da doğrusunu öğrenmek istiyorsak tabii ki ne olmalı. Burada cümlemiz tabii olumsuz başlıyor. Birazcık konuşma dilinde başlıyor. Burada ne'ye gerek yok. Pas ile başlıyor. Pas değil. Yani bizdeki değil anlamına gelecek. Ne değil? Simple değil. Simple ne demek? Aynı İngilizce'deki simple. Yani ne demek hocam? Basit demek. Ne diyor? Basit değil. Arkasından de ile bahsettiği ise neyin basit olmadığından bahsedecek. Simple de toujours rester motivé. Önce toujours kelimemizi ele alalım. Toujours her zaman, her daim anlamına geliyor. Hatta bunu da yazalım. Siz de mutlaka notlarınıza ekleyin. Her zaman not almamız gerekiyor mu bu arada? Şimdi şöyle söyleyeyim size. Önce dersi eğer bu seviyede değilseniz dersi şöyle bir dinleyebilirsiniz. Kelimelere aşinalık kazanabilirsiniz. Şimdi siz toujours kelimesini hiç görmediniz, hiç duymadınız. İlk kez gördüğünüzde bir şaşıracaksınız. Ama bu tarz dersleri dinleyerek ya da bir şeyleri kendiniz okumaya çalışarak kelimelere birazcık daha aşinalık kazanabilirsiniz. O yüzden bunu unutmayın. Ama zaten ilerlediniz, zaten bu işin içindesiniz, sınavlara giriyorsunuz, Fransa'da yaşıyorsunuz, işte İsviçre'de yaşıyorsunuz. O zaman artık bu kelimeleri not alarak ilerlememiz gerekiyor. Şimdi rester motivé ne demek? Rester ne demekti? Kalmak demekti. Yine önceki derslerimizde görmüştük. Motive ne anlama gelecek? Yani motivenize sahip, motive kalmak. Türkçe'de de zaten kullanılan bir şey. Ne diyor? Her zaman motive kalmak çok da kolay değil. Peki ben burada rester kalmak demek, motive kalmak demek. Motive kalmak Türkçe'de çok kullanmıyoruz. Hocam ben buna motive olmak desem olur mu? Tabii ki olur. Yani her zaman motive olmak o kadar da kolay değil anlamında kullanabilirsiniz. Peki devam edelim. Ne diyor?
À moins de suivre nos conseils pour garder une motivation à toute épreuve. Toute épreuve. Peki, à moins de. Bakın, şuradaki gördüğünüz moins kelimesi daha az anlamına gelecek. Siz not alın, ben buraya yazmıyorum. Daha az anlamına gelecek. Peki à moins de bir kalıp gibi geldi mi size de? Aynen öyle. Bu bir kalıp ve à moins de ne anlama geliyor? Şöyle alacağım. Nokta nokta olmadıkça, yani arkasından gelenler olmadıkça, arkasından gelenler olmazsa, şöyle yapalım, massa, messe anlamında. Yani ne olmazsa diyor, suivre nos conseils. Aslında burada tabii massadan çok madıkça şekline çevireceğiz. Tavsiyelerimizi takip etmedikçe. Peki suivre ne demekmiş o halde? Takip etmek demekmiş. Nos conseils ne demekmiş? Conseil kelimesini daha önce görmüştük sanırım. Tavsiye anlamına geliyor, öneri anlamına geliyor. Burada gördüğünüz nos bizim tavsiyelerimizi. Tabii biz Türkçe'de bizimi ekstra vurgu yapmak istemediğimiz sürece kullanmıyoruz. O zaman nasıl çeviririz? Tavsiyelerimizi takip etmedikçe. Peki ne tavsiyeleri, ne için tavsiyelermiş? Burada pour görüyorum. Pour için anlamına gelecek. Arkasından isim veya fiil getirebiliyorduk. Bakın garder fiildir ve garder korumak anlamına geliyor. İngilizce'deki guard kelimesine de benziyor bakın. Aklınızda kalsın diye söylüyorum. Ne içinmiş? Garder une motivation. Şimdi motive olmuş halimiz için söyleniyordu. Şurada gördüğünüz motive. Motivasyon zaten yine Türkçe'de kullanıyoruz. Une motivation. Sonda gördüğünüz tion eki zaten genelde la olduğunu işaret ediyordu. Peki fiilimiz ne olabilir o zaman? Bunu da yazalım. Motive. Gördüğünüz gibi. Şimdi aslında bu arada size böyle küçük tavsiyeler de vereyim. Şimdi şöyle bir şey var. Bir kelime öğrenirken burada motive kelimesi basit bir kelime. O yüzden şunu biraz almaya çalışacağım. Evet, şöyle alalım. Şimdi şöyle alalım. Motivasyon kelimesi. Şimdi bir kelimeyi öğrenirken o kelimenin isim halini, fiil halini, yine o kelimenin başka anlamları var mı, ne anlamlar var, bunları da öğrenirseniz bir kelime öğrenmek yerine bakın en az 3 tane kelime daha öğrenmiş olursunuz. Bu dediğimin önemini unutmayın. İngilizce için de geçerli, Almanca için de geçerli. Birbirine benzeyen isim hallerini, fiil hallerini her zaman öğrenmeye çalışın. Mesela fermer kelimesiyle o şekilde yapmıştık, hatırlayın. Fermer kapatmaktı, enfermement kapalı anlamına geliyordu gibi. Hep bu şekilde öğrenmeye çalışalım. Hep bu şekilde öğrenmeye çalışalım. Peki burada gördüğünüz à toute épreuve ne demek? À toute épreuve.
Her şey aslında à toute épreuve böyle her şeye dayanır, dayanıklı anlamında kullanılan yerlerde var. Buradaki nedir? Sağlamdır. İngilizce'deki foolproof gibi düşünün. Yani kesin anlamında. Yani ne diyor? Motivasyonumuzu kesin olarak, tam olarak korumak için tavsiyelerimizi takip etmedikçe. Tabii cümlemizin öncesi de burada. Yani şöyle diyor. Cümleyi baştan sona şöyle bir genel olarak çevirmeye çalışalım. İster diyet yapmak, çalışmak, kişisel bir projeye atılmak olsun. Motivasyon olmak her zaman kolay değil. Ben buraya Türkçe'de ekliyorum. Tabii motivasyonunuzu sağlam bir şekilde korumak için tavsiyelerimizi takip etmedikçe şeklinde çevirebiliriz. Peki devam edelim. Appliquer la méthode des 2 minutes. Şimdi aslında burada tavsiyelerimiz diyor. Bakın birden fazla tavsiye var. Bunun devamını yapar mıyız? Buna siz karar verin. Bu ilk tavsiye. Aslında benim de çok faydalı bulduğum bir tavsiye. Özellikle böyle bir çalışmaya başlamak istediğinizde uygulayabileceğiniz bir tavsiye. Nedir bu tavsiye? Appliquer la méthode des 2 minutes. 2 dakika metodunu uygulayın, kullanın anlamına geliyor. Appliquer ne demekmiş? Uygulamak, kullanmak demekmiş. Peki kullanmak kelimesiyle ilgili bana bir tane daha Fransızca bir kelime söyleyin. Kullanmak, utiliser. Evet, appliquer la méthode des 2 minutes. Evet, yani kullanmak dedik. Kullanmak için utiliser kelimesini söyledik. La méthode ne demek? Une méthode, yani metot zaten Türkçe'de kullanıyoruz. Yöntem, İngilizcesine de benziyor bakın. Des 2 minutes ne demek? 2 dakika yöntemi ni uygulayın diyor. Appliquer bakın siz kişisine göre sonuna EZ alarak çekimlenmiş. Appliquer la méthode des 2 minutes. Aslında İngilizce düşünün. Apply the method of 2 minutes şeklinde düşünebilirsiniz. Bu yönden de cümle diziliş yönünden İngilizceye benzediği noktalar olacak. Peki ne diyor? Bakalım. Ben şimdi okuyacağım, yine baştan sona o şekilde devam edeceğiz. On commence petit, en se disant par exemple je vais lire la première page ou je vais juste écrire l'introduction de ce rapport. Evet, ne dedik? On commence petit. Petit ne demekti? Küçük demekti. Zaten şurada da bir petit à petit göreceksiniz. Onu da oraya gelince söyleyeceğim. Petit küçük anlamına gelecek. On commence. Commence fiilimiz neydi? Commencer. Yani başlamak anlamına gelecek. Yine İngilizce'de de var commence kelimesinden hatırlayacaksınızdır. Peki buradaki on ne anlamına geliyor? Biz anlamına da geliyor veya pasif yapmak istediğimiz zaman da kullanıyoruz demiştim. Mesela küçük başlıyoruz da diyebiliriz. Küçük küçük başlıyoruz da diyebiliriz. Veya küçük küçük başlanır şeklinde çevirilerde yapabiliriz. Peki devam edelim. En se disant. Şimdi burada en se disant ne demek? Söyleyerek, diyerek anlamına gelecek. Diyerek.
Peki burada gördüğünüz ne, buradaki se ne anlama gelecekti? Kendi anlamına gelecek. Yani kendimize ne diyerek küçük bir şekilde başlıyoruz? Par exemple, par exemple, for example, par exemple ne anlama gelecek? Örneğin, misalen ne diyeceğiz? Je vais lire la première page. Birinci sayfayı okuyacağım. Şimdi elimizde okumamız gereken bir metin var sayfalarca. Diyeceğiz ki küçük küçük küçükten başlayacağız. Örneğin ne diyeceğiz? İlk sayfayı okuyacağım. Buradaki lire kelimesiyle ilgili konuştuk. Okumak anlamına geliyordu. Je vais lire, okuyacağım anlamına gelecek. La première page, yani birinci sayfayı. Burada page ne anlama geliyor? Sayfa anlamına geliyor. Bakın sonu age olmasına rağmen la ile ifade ediliyor diyelim. Hemen notlar alınsın. Neden page olmasına göre la alıyor dedim. Çünkü sonunda age olanlar için genelde le alır diye bazen böyle maskülen mi feminen mi tavsiyelerini de söyleriz. Ama page kelimesi bir istisnamızdır mesela. Feminendir. La première page. Birinci sayfayı okuyacağım. Ou veya ya da anlamına gelecek. Je vais juste écrire. Écrire ne anlama geliyor? Yazmak anlamına geliyor. Juste burada öğrenmenizi istediğim sadece İngilizce'deki just. Je vais juste écrire. Ya sadece yazacağım. Ne yazacağım sadece? L'introduction de ce rapport. Bu raporun, bakın rapor, rapor. Yine aynı şekilde sondaki T'yi okumuyorum. Ce rapport, bu raporun giriş kısmı, introduction. Giriş kısmı anlamına geliyor. Bu raporun giriş kısmını yazacağım. Evet, cümlemize devam edelim. Demek ki bunları söyleyerek, kendimize bunları söyleyerek küçükten başlıyoruz. Et finalement, petit à petit, la suite vient souvent sans effort, car lorsqu'on commence à s'occuper d'une chose sans penser que ça va nous prendre un temps monstrueux, il est plus facile de continuer à s'en occuper. Yine son derece uzun bir cümlemiz. O yüzden tek tek inceleyeceğiz. Merak etmeyin, sonunda ne dediğimi çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Finalement, son olarak. Nihayetinde aslında. Nihayetinde ve nihayetinde petit à petit. Şimdi ikisinin okunuşuna bakın. Petit à petit. Neden böyle yaptım? Liaison. Yanlış hatırlamıyorsam birinci dersimizde size bunu göstermiştim. Ne dedik? Petit'den sonra bakın burada bir A geldiği için arkasından sesli harfle başladığı için biz de bunu liaison yapıyoruz. Ama petit kelimesi normalde petit şeklinde okuduğu için ikincisinde de bir liaison yapacak bir durum söz konusu olmadığı için demek ki nasıl okumuşum? Petit à petit şeklinde. Yani küçük küçük, adım adım ve nihayetinde adım adım La suite. La suite ne demek? Daha sonrası, sonrası yani arkasından gelen devamı anlamına gelecek. La suite vient souvent sans effort. Şimdi souvent sık sık anlamına gelir. Çok kullanılan kelimelerimizden birisi, mutlaka not alın. Sık sık anlamına gelecek. Often gibi düşünün. Sans effort. Çaba göstermeden, bakın efor göstermeksizin. Buradaki sans kelimemizi not alıyorum. Şöyle yazacağım. Sans olmaksızın anlamına gelecek. Sans kelimesinden sonra effort kelimesi gelmiş. Yani efor, çaba sarf etmeksizin. Devamı genelde çaba sarf etmeksizin gelir diyor bakın. Gördüğünüz gibi şurada da vient var. Ne anlama gelecek? Venir fiilimizden geliyor. Hemen bu fiilimizi de yazalım. Venir fiilimiz ne anlama gelecek? Gelmek anlamına gelecek. Je viens de diyorduk. Nereden geldiğimizi söylüyorduk. Burada da devamının nereden geldiğini. Bakın çabasız bir şekilde gelir devamı diyor. Car yani zira demek. Peki zira başka bir şekilde nasıl söyleyeyim zirayı? Çünkü anlamına gelir yani. Çünkü zira. Peki çünkü anlamına gelen en bilindik Fransızca kelimelerimizden biri neydi? Parce que idi. Demek ki parce que ve car eş anlamlı kelimelermiş. Lorsque kelimesine geçelim. Lorsque kelimesini ben sizlere yine bu kamp derslerimizde göstermiştim. Lorsque ne anlama geliyor? İngilizce'deki while anlamına geliyordu. Yani bir şeyler olurken. Ne olurken? Şimdi cümlemiz uzun bir cümle zaten gördüğünüz gibi. Virgüle kadar ki olurken, virgülden şuraya kadar olurken diyeceğiz. Şunlar olurken hepsini çizdik. Bu oluyor. Arkasından gelen oluyor anlamına gelecek. Olurken. Ne olurken? On commence. On commence ne anlama geliyordu? Başladığımızda anlamına geliyor. Tabi da'yı lorsque kelimesi verecek. Lorsqu'on commence. Bakın que'den sonra on geldiği için que'nin son e harfi düşmüş ve yerine apostrof gelmiş. Yani kesme işareti gelmiş. Lorsqu'on commence à s'occuper de. Şimdi s'occuper de quelque chose kullanılan kalıplarımızdan birisi. Peki anlamı ne demek? Bir şeyle ilgilenmek, bir şeyle meşgul olmak anlamına geliyor. Arkasından zaten bakın quelque chose demiyordu, une chose diyor. Une chose ne demek? Bir şey anlamına geliyor. Evet, bu şey. Chose şey anlamına geliyor. Peki şey anlamına gelen başka bir kelime daha söyleyeyim Fransızca. Truc.
Evet, bu da yine kullanılan kelimelerden birisi. Anlamı neymiş? Chose imiş. Genelde de konuşma dilinde karşınıza çıkacak. Diyelim ve devam edelim. Bakın yine sans görüyoruz. Sans kelimesinin anlamı neydi? Efor sarf etmeden, eden, sansızın, olmaksızın anlamına geliyor demiştik. Evet, bu şekilde alacağım. Ne dedik? Bakın arkasında burada effort kelimesi bir isim gelse de aynı zamanda fiilde olduğu şekliyle gelmiş mastar halinde. Sans penser. Ne demek penser? Düşünmek anlamına geliyor. Bu kelimemiz önemli. A1 olanlar lütfen not alsınlar. Düşünmek anlamına gelecek. Şimdi penser kelimesinden sonra cümle getireceğimiz zaman arkasına que koymuşum. Mesela bence demek nasıl diyeceğiz bence demek istersek? Je pense. Bence. Düşünüyorum ki aslında değil mi? Birebir çevirirsek ama bence şeklinde Türkçe'de kullandığımız şekilde çeviriyoruz. Sans penser. Neyi düşünmeksizin? Que ça va nous prendre un temps monstrueux. Korkunç bir şekilde zamanımızı alacağını düşünmeksizin bir şeyler yapmaya başladığımızda, bakın birebir çevirecek olursak. Şimdi demek ki prendre un temps, temps ne demek arkadaşlar? Temps kelimesi hemen şurada altını çizelim. Zaman anlamına gelecek le temps. Monstrueux o halde ne demek? Korkunç anlamına geliyor. Monstrueux, bakın monstrueuse. Zaman anlamına geliyor dedik. Korkunç bir zaman alacağını, prendre almak. Bakın burada da zaten direkt birebir şeklinde çevirebilirsiniz. Korkunç bir zaman alacağını diyor ama ça va nous. Burada bakın korkunç bir zamanımızı alacağını burada nous o anlamı verecek. Yani bize korkunç bir zamana patlayacağını gibi düşünebilirsiniz. Devam edelim. Il est plus facile de continuer à s'en occuper. Bakın şurada gördüğünüz s'en occuper ile başlayalım. S'occuper de ne anlama gelecekti? Bir şeylerle meşgul olmak anlamına gelecekti. Peki burada s'en occuper dememizin sebebi arkasından de aldı. Bunu yok ettik. Buraya bir on koyduk. On kelimesiyle ilgili detaylı konuşmamız gerekir. O yüzden bu ders hiç uygun değil. Ama bunun sebebini de öğretmiş olalım. Yani onunla meşgul olduğunuzda değil mi? S'occuper o anlama gelecekti. À s'en occuper, continuer à var bakın burada. Yani devam ettiğinizde o şeyle meşgul olmaya devam etmeniz il est plus facile de daha kolay olacaktır. Facile ne anlama geliyor? Kolay anlamına geliyor. Peki zor nasıl dersiniz? Difficile.
Bakın zaten söyleniş şekilleri, prononciasyonları birbirlerine benziyor. Facile kolay, difficile zor anlamına geliyor. O halde cümlemize baştan bakalım. Ne dedik? Et finalement petit à petit. Nihayetinde küçük küçük başladığınızda devamı çabasız bir şekilde gelir genelde. Tabii genelde istediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Ben şu anda aklımdan çeviriyorum. Zira korkunç bir şekilde zamanımızı alacağını düşünmeksizin bir şeyle ilgilenmeye başladığımızda o şeyle ilgilenmeye devam etmemiz daha kolaydır şeklinde çevirebiliriz. Evet, dersimizin sonuna geldik. Mutlaka öğrendiklerinizi tekrar etmeyi, notlar almayı, üzerinden geçmeyi unutmayın diyelim. Ve kendinize iyi bakın. Bu dönemde evden çıkmamaya özen gösterin. Evimizde kalıyoruz ve Fransızca çalışıyoruz. Başka işlerimizi de yapalım ama mutlaka Fransızcaya da yer verelim. Görüşmek üzere. À bientôt.